Samir, sana meydan okuyorum buradan. Lahmacunu ben yapacağım. Ondan sonra da sen yapacaksın. Başka bir şey yapabilirsin ama yemek konusunda çok üstüme geliyorsun. Beğenmiyorsun, o yüzden şimdi sana meydan okuyorum. Meydan okumamız başlasın. Samir, soğanlarım büyük kaldı.
Tü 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 tü. Allah nazarlardan uzak etsin.
Gel burnuma gir, içeriden çekim al. Beynimin içini gör. Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Bugün evde çok lezzetli bir şey yapacağız.
Ne yapacağız?
Herkesin denediği yufkadan lahmacun tarifini deneyeceğiz. Öncelikle markete geldik. Alınması gereken ufak tefek eksiklerimiz var. Onları alacağız. Ondan sonra da
Hatta şöyle yapalım. Ee, alacağım, yapacağımız lahmacunun maliyeti bize ne kadar tutacak? Onu da bir çekmiş olalım.
evet, onu da hesaplamış oluruz.
Hı hı.
Zaten çoğunluğunu marketten alırken göreceksiniz.
Hadi.
Hadi başlayalım.
Hadi başlayalım.
Yok, yumurta değil.
Evet.
Bu evin malzemesi.
Evet. Evet bakalım. Ha, yufka alıyorsun. Bu şey ev usulü lahmacun değil mi Lian'ım?
Ya buranın buranın yufkaları Türkiye'deki gibi değil.
Ha.
Değil.
Değil.
Baklava yufkası gibi sert oluyor ama bakalım nasıl olacak, deneyeceğiz.
Kendi yöresinden başka bir şey de sevmezmiş.
Ya hayır yok, çok güzel. Börekte falan inanılmaz lezzetli yani oluyor da.
Ha. Oo. Sen şeysin değil mi? Pozitif taraftaydın.
Bizde yufkalar gibi değil ama ne yapayım yani.
<laughs> Hadi bakalım. Şimdi et bölümüne geldik. Buradan dana kıyma alacağız değil mi?
Evet.
Hanım? Fiyat da şöyle çekeyim. Bu arada domuzlar daha ucuz değil mi? Domuzun, domuzun fiyatına bakın.
Bayağı daha.
üç seksen dokuz yiyenler için. Yemeyenler için. Biz et, dana.
Gelene kadar ben
Biz danayız. Tabii burada şimdi bizim kasabımızın gelmesi de bir süreç. Burada her şeyi dakikalarca, kırk dakikalarca ilerleyebiliyor. Maalesef. Maalesef öyle. Şimdi kıyma alıyoruz. Kıyma alıyoruz. Ee, yufka aldık, soğan alıyoruz, domates alıyoruz, biber alıyoruz.
soğan var evde. Domates alacağız. Kırmızı biber, yeşil biber alacağız.
Bakalım evde yem, lahmacun yemenin maliyeti bize ne kadar olacak?
Sarımsak var. Evet.
Bir bakalım, merak ediyorum. Hadi orada görüşelim. Evet. Kıyma e, beş elli iki. Tabii hepsini lahmacuna kullanmayacağız. Şimdi geldik e, sebze kısmına.
Tomato'ya.
Domates.
Paradise.
Hı hı.
Onu da yanlış telaffuz ettiysem ben paradise diyorum.
Ne? Paradise mı? Ha, Paradise. Paradise. Ya bak bunu yanlış söylüyorsun da işte bize.
Paradise.
Domates.
Domates. <laughs> Domates.
Biber. Biber fiyatlar bir doksan dokuz. bir doksan dokuz.
Ama biberler kötüymüş ya.
Yeşil biber de alacak mı?
Alacağım.
O da bir kırk dokuz.
Arkadaşlar burada yeşillik bulamıyoruz. Normalde maydanoz olması lazım ama şimdi çocukları evde bıraktık. Yakın olsun diye eve yakın olan markete geldik. Burada da yeşillik yok. O yüzden maydanozsuz olacak.
Hı hı. Maydanoz mu yok mu orada? Yokmuş. Buranın marketlerinde şöyle bir sorun var. Şöyle bir sorun var. Yeşillik kesinlikle bulamıyorsunuz ya. Gitmeniz lazım uzaklara. Yeşillik şeyi satma şeyleri yok bunların. Maalesef.
Evet arkadaşlar, kırmızı biber bir doksan otuz dört sent, pardon otuz dört sent. Bu sıfır yirmi bir sent yeşil biber. Bu neymiş? Sarım, sarımsak.
Hı hı.
sıfır otuz dört sent.
Bir baş.
Onu, onu çektim.
sıfır otuz dört bunda.
Tamam, domates vardı bir de.
O da altmış sent. Sadece lah
Göstererek de inanmayanlar falan altmış üç sent bu.
Sadece lahmacunda kullanacağımız kadarını aldık ki maliyetini tam bilmek için. O yüzden ona göre hesaplayacağız.
Hadi o zaman e, kasadan geçtikten sonra da fiyatları gösterelim. Sonra lahmacuna geçelim.
Ama lahmacun.
Babam. Ne bekliyorsunuz Nil Hanım? Kasayı mı?
Ben de bilmiyorum. Bekliyoruz.
Hadi bakalım. Evet, halen bekliyoruz.
Evet, hala bekliyoruz.
Ama burası ara market yani, hani mahalle market olduğu için.
Mahalle bakkalı gibi bir yer zaten.
Ola, olabilir böyle şeyler.
Mahalle bakkalının büyüğü.
Bunu normal karşılıyorum.
Tanıyorlar yani bizi buradakiler, evet. Buradakilerle bir problemimiz yok.
Evet.
Yanlış anlaşılmasın.
Hadi bakalım.
<laughs> Şey gibi, Karadağlı düşmanı gibi olduk.
Hadi görüşürüz. Ve market alışverişimizi yaptık. Lahmacun alışverişimizi. Fiş ne kadar?
Ya bu tam şey değil ama ya.
Bir göster bana, kaç, yirmi euro mu tuttu? Bu hayır, tam şey değil ama.
Evet. Evin malzemelerini de almıştım.
Aha. Bunu detaylı olarak evde şey yaparız zaten.
Evet evet.
Hadi bakalım.
Kameramanlığıyla ben aldım arkadaşlar. Samir daha konuşmam bitmeden kapatıyor çünkü.
Şimdi nereye gidiyoruz? Çöp atmaya gidiyoruz.
Çöp atmaya gidiyoruz, evet.
Şimdi çöpü nasıl attığımızı da size gösterelim.
Hemen. <laughs> Karadağ'da çöp nasıl atılır? <laughs>
Nasıl atılır? Hı. Çöp atma videosu.
Al lütfen sen, sen at, ben seni çekeyim lütfen.
Karadağ hakkında her şeyi çekeceğiz demiştik size. Şimdi çöp atma videosu.
Karadağ'da çöplerinizi arkadaşlar belediyelerin koymuş olduğu <laughs> konteynerlara <laughs> atıyorsunuz. Ay geliyor geliyor bakayım.
Böyle alıyorsunuz. Böyle duruyorsunuz.
Ay.
Basket.
<laughs> Bu videonun bu videonun başlığı şey,
Oğlum ben market poşetini atmadım değil mi? Geçen atmıştım ya, hatırlıyorum.
yapmazsa öyle şey. Ee, geçen evet ya, iki tane çöp koymuşum. Üç tane de market poşeti var. Hepsi de aynı renk. H D L'den aldığımız market poşetleri yeşil. Aldı gitti. Çöp yerine market poşetini bir fırlattı.
Duruyorum abi. Duruyorum market poşeti. Ne yapalım? Kafamız dolu baba.
<laughs> Evet, bu videonun başlığı şey olacak.
Ne yapalım?
Karadağ'da çöp nasıl atılır?
Nereye atmalısınız?
Ha, nereye at? <laughs> Çöplerinizi nereye atıyorsunuz? Karadağ belediyelerinin koymuş olduğu konteynerları nasıl bulursunuz? <laughs> Çöp konteyneri nasıl bulunur?
Ha.
Ay Allah'ım ya. Neyse tamam. Videoyu çok fazla uzatmadan lahmacun yapım aşamasına birazdan geçiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi geldik ve malzemelerimizi dizdik. Birazdan lahmacun yapıma geçiyoruz ama ondan önce Samir, sana meydan okuyorum buradan. Lahmacunu ben yapacağım. Ondan sonra da sen yapacaksın. Başka bir şey yapabilirsin ama yemek konusunda çok üstüme geliyorsun. Beğenmiyorsun. O yüzden şimdi sana meydan okuyorum. Meydan okumamız başlasın. Ee, yufkanın arasına süreceğim sosu hazırlayacağım. Ay pardon.
Konuşabilirsin moderatör.
Meydan okumasıyla bana başlattığı challenge'ıyla. Hadi bakalım. Şimdi bu aralar ben döktürüyorum ya. Kebaptır mebaptır falan filan. Dayanamadı bu baskıya. Bu şiddete. Dedi ki ben de sana lahmacun yapacağım dedi.
Ya bir de bende şey yok. Yok.
Ko ne yapacağım? Kocacıkla mı yapacaksın? <laughs>
Tabii kocacığıma şu anda lahmacun yapıyorum kocacığım.
Kendi elinin lezzetini değdireceğim mi? <laughs> He?
Elimle, elimle.
Eline mlah mlah da koyacak mı?
Ha?
He? Mlah. Mlah da koyacak mı?
Ne o ya?
Mlah mlah. Biliyor musun sen mlahın ne olduğunu?
Aa, şimdi.
Aa. Ne yaptı şimdi? Un yaptın.
Dur burada şey çok alanım dar.
Unu suladın.
Arkadaşlar bu mutfak çok kullanışsız ya. Hiç kullanışlı değil. Ya bunu önden hazırlıyorum çünkü şey iç harcını hazırlarken bu topak topak oluyor ya, o şey olsun diye.
Hı. Evet.
Geçsin bitsin diye.
Ha sen şey e, şey mi? E, ev yapımı yapacaksın değil mi lahmacun demiştik, evet.
Tam kapı. Ev yapımı değil. Ee, şey ev yapımı evet. <laughs> Yufkayla yapıyorlar ya.
Sokak yapımı.
Onu yapıyorum ha.
He. Yufkanın üzerine unlu su sereceksin. Ondan sonra mlahı yapacaksın.
He, harcını koyacağım, fırına vereceğim.
Ha.
Fırını da açalım ısınsın.
Ha, fırın kaynar olsun. Kaç dereceye getirdin?
Vallahi iki yüz ellinin sınırını. Bu fırın silinmiş arkadaşlar, gözükmüyor.
Bu da benim bilek varım kızım.
Biliyorsunuz bu daire eşyalı bir daire.
Bu da benim bilek varım kızım. Merhaba diyor. Merhaba kızım. Evet arkadaşlar. Şimdi kıymanın hepsini kullanacağım. Bence hepsini koyma.
Evet. Ya yok ya, koyacağım.
Ee,
Zaten beş yüz grama yakın bir kıyma var burada.
gitti kıyma gitti. beş yüz gram kıyma gitti.
Tamam, şimdi soğana geçiyoruz. Bunların hepsi rondodan geçecek zaten.
Evet, soğanı rondodan geçiriyoruz.
Geçiriyorum.
Soğan. Soğanı rondodan geçirdik. Biber, yeşil biberle kırmızı biber rondodan geçirdik.
Şimdi sarımsakla domatesi geçireceğim.
Sarımsak domates de mi rondo?
Evet.
Ha, o da rondodan geçiyor. Hadi bakalım.
Evet, şimdi kıymamızın üstüne soğanı koyduk. Sonra biberi, kırmızı biberi, domatesi, baharatları ekledik. Birkaç şey daha ekleyeceğim.
O güzel gözüküyor ha.
Dur birazcık sıvı yağ ekleyeceğim. Domates sosunu verebilir misin bana?
Tabii efendim, hemen.
Evet.
Evet. Şimdi ne yapıyorsun? Bu ne? Domates sosu.
Salça niyetine kullandığımız.
Ya burada salça bulmak bir her yerden bulmak biraz zor. O yüzden de domates sosu.
Ya normalde kavanozlarda satılanlar var. Var aslında da.
Araştır bakayım.
Tam bizim salça gibi hiç değil. Sadece domates sosunun daha katısı. Ama şey çok pahalı yani. Bunu yetmiş beş sente alıyorsun.
Böyle de yerim.
O kavanozdakini aynı gramajını üç buçuk euroya falan alıyorsun. O yüzden.
Çiğ köfte gibi.
Hmm.
Hı?
Şeye de benziyor, Adana.
Adana, Adana, Adana merkez çok. Ha, Adana evet.
Hı hı.
Ama Adana'da eti biraz yoğun, sosu biraz az oluyor sanki.
Hmm, soğanları biraz bütün kalmış demin.
Çünkü bu şiş, şişte tutmaz bu çünkü öyle. Dediğim gibi bayağı bir kıyma. Ben geçen bu kıymayı tek mi yemişim lan?
Evet. Biz deneme için daha önce de yaptık.
Baksana şu kıymaya.
Aynı gramajın yarısından çoğunu maşallah löpledi.
Aa, demek ki aslan gibi kocam var ha. Ama yemek konusunda.
Hmm. Yok, her konuda aslan gibi çok şükür elhamdülillah.
Elhamdülillah. Allah nazar değmesin.
Samir, soğanlarım büyük kaldı.
Tü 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 tü. Allah nazarlardan uzak etsin. Tü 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 tü.
Gel burnuma gir, içeriden çekim al. Beynimin içini gör.
Tü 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 tü.
Ay Allah'ım ya.
Göz yapıyorum, bu nazar değmesin.
Sürekli.
Göz.
<laughs> Göz.
Göz.
Nazardı da nazar. Eh.
Eh, eh, eh de.
Ay Allah'ım ya. Ha.
Şey diyorum. E, Azerice konuşarak yemek yapma videosu çekelim mi?
Olur. Ee, olar.
Bir gün, hatta bir gün geçirme videosu yapalım bunu.
Çekebilirim. Ha, çekebilirim.
Ne dersiniz arkadaşlar, yapalım mı?
Evet. Yazın bakalım yorumlara. Azerice bir gün boyunca konuşma e, şey yapalım. Challenge yapalım bakalım.
Profesyonel oyuncumuz Nilay Mamt'la.
Hamınızı sevirəm. Hamınızı.
Amanası.
Konuşurum ha. Konuşabilirim.
Tamam, evet, tamam ben o zaman piştikten sonra görüşelim.
Fiso.
Fiso.
Ha. Şimdi evet, katları bir şey yaparken de e, gösteririz.
He, tamam, katları da çekeriz hadi. Arkadaşlar e, yufkaları koyun. Üzerine böyle e, ıslatılmış un.
Evet. Islatılmış un nasıl bir...
Yapar, evet, ısı, suyla karıştırılmış un değil mi?
Yani evet, mantıklı bir tabir.
Evet.
Arkadaşlar yufka çok kötü çıktı.
Çok kötü.
Yırtılıyor ya.
Bak böyle cırtık cırtık burası.
Evet, devam edelim.
Hadi bakalım. Ya ben ilgilendirmez. Ben şu anda challenge'da olduğum için <laughs> kötü çıksa ben kazanacağım için.
Değil mi? Değil mi?
Hani yani bunun sürecin sonunda her bir şey var mı? Hediye mediye falan, kazanç mazanç. Yani sürecin sonunda bir kazanç yapmayalım ya. Bunu challenge olarak böyle devam ettirelim bu içeriği ha.
Çocuklara beğendiren en çok bakalım.
Ha, bu challenge'ı böyle devam ettirelim, olur mu?
Mesela evet, e, sevgili değerli seyircilerimiz de yorumlara yazarlar.
Beğenirlerse devam ederiz bu şekilde.
Zaten derler ki bu kötü gözüküyor, bu iyi gözüküyor ya da ne bileyim o öyle.
Ama yararlı bir video olacağını düşünüyorum. Çünkü aynı zamanda tarif de vermiş oluyorsun. Değil mi?
Hmm, hem de şey euro bazında maliyet de açıklayacağız.
Aha. Aynen. Market fiyatlarını da güncel olarak paylaşmış oluyoruz.
Evet, şimdi kıymamızı. Bunu üç kere yapacağım bu arada. Geçen sefer ikiye bölmüştüm Samir.
Kaşıkla mı sereceksin? O elle serilmez. Olmaz.
Ben yok.
Burada bir kere puan kaybediyorsun bacım.
Yok.
Bacım sen Zuhal Topal'a katılmadın mı?
Olmaz. Ben parmaklarımı şey yapamam oraya.
Elin ama kalın olur öyle çok. Bunu sermen lazım. Yapayım mı?
Arkadaşlar beni kovdu. Kaşıkla olmaz. Her şeyin bir usulü var. Yok öyle olmaz, böyle olmaz. Ben de sevmiyorum ya öyle elle. Hani eldivenim de yok açıkçası ama ne bileyim ben
Oğlum şey gibi oluyor lan. Hamur, hamur gibi olmuş lan.
elle olmazdı, o kaşıkla güzel yayıyordum ben. Neyse. Bir şey demeyeceğim.
Rahat ol.
Sen yine bildiğini yap. Evet. Evet, Samir yaydı kıymasını. Daha iki kere daha yapacağız. Şöyle bayağı kıyma var.
Ya ben bunu yaptım. Benim yaptığım.
Sen yapmadın. Sadece yaydın. Aynı şeyi ben zaten yapıyorum.
Hayır onu demedim. Yaymayı dedim. Bu yayma benim yaymam.
Şimdi fırına gönderiyorum. Piştikten sonra da göstereceğim nasıl olduğunu size.
Evet arkadaşlar lahmacun. Lahmacun yanayı. Pişeyi yanayı dedim ben. Pişeyi. <laughs> Böyle ev usulü.
Praktika lahmacun.
Hı. Hadi bakalım. Yemekte görüşürüz. Evet şimdi evin güzeli çıktı.
Çıktı. Evet.
Çatır çıtır çıtır çıtır.
Vallahi güzel kokuyor. Bilmiyoruz bakalım.
Güzel duruyor gibi. Bakacağız.
Evet, Samir açlıktan öldü arkadaşlar lahmacunlar pişerken. <laughs> Daha videoyu başlatmadan sarmaya başladı.
Sinirim bile bozuldu yani.
Şöyle hemen sana e, bırakıyorum masayı.
Pardon. Pardon.
Anne verir misin?
Veriyorum onu. Veriyorum.
Pardon.
Bir tanesi daha pişiyor.
Ay yine tuzu kaldı.
Çünkü ben de bir tane alacağım. Acaba dedim.
Şimdi çocuklarınkini sardım. Çocuklar nasıl olmuş?
Muhteşem.
Afiyet olsun. Bakalım babanızın yorumu ne olacak?
Evet, duruyoruz.
Samir acıktığı için şu anda mutsuz. <laughs> Bu dünyadaki en büyük mutsuzluğu açlık anlarında yaşıyor.
Psikolojim bozuldu ya.
Ya iki dakikadır pişti, abartma.
Şimdi böyle dürdük. Dürdük. Şimdi bakacağız yani.
Belki biraz tuzu az olmuştur.
Şimdi ben rakip olduğum için böyle burun falan kıvırabilirim ama yenilebilir mi?
Tabii ki.
Lahmacun tadı mı? Lahmacun tadı. Güzel.
Tabii ki de övgü yapmayacak ama çocuklarım.
Ha, tabii ki övgü yapamam çünkü bunlar jürimiz var.
Çocuklarım.
Jürilerimiz yapabilir.
Nasıl olmuş çocuklar? O zaman afiyet olsun bize.
Ama benim yaptığım yemeklerin yanından geçemez abi.
Hadi görelim bakalım, challenge'ımız başladı. Meydan okudum sana.
Geçemem.
Aa, su damladı.
İlk adımı ben attım. İkinci adımı senden bekliyorum.
Elime su geldi.
Limon suyudur o.
Biber suyu patlattım ya.
Arkadaşlar kanalımıza abone olup videolarımızı beğenip yorum yaparsanız bizi çok mutlu edersiniz.
Ee, biber suyu kokuyor zaten.
Desteklerinizi bekliyoruz ve sizleri çok seviyoruz.
Bir dahakine bende.
Hadi bize afiyet olsun.
Bye bye.
Bye bye.
Bye.